Biz dostuz. Ay bu ne? Köstebek. Evet evet köstebekiz. sakin olun. Sizi pis köstebekler. Ben Deniz. Ama sahne adım benim. Tabii çıkabilirsin. Bu da kardeşim Arda. Ay Sebo. Çok severim. Ben de çok severim. Arkadaşlar, acelemiz, ata tohumumuzu alıp köstemekle geri götürmemiz lazım. Nasıl yani? Ben dünyadaki bütün ata tohumlarını yok edip... ...dünyanın gıda imparatoru olacağım. bu adamın bizden çaldığı tohum... ...dünyadaki tüm tohumları tekrar canlandırabilecek son tohum. O tohumu 22 saat içinde yerine koyamazsak... ...tüm dünya gıda kriziyle karşı karşıya kalacak. Çok büyük bir sorun o zaman. Buna mutlaka engel olmamız lazım. Her şey tamamsa gidebiliriz. 不能买了 Deniz ata Atatürk'ün Muhafızları 2 Mayıs'ta sinemalarda. Deniz bir baksana.